Selam dostlar, ben Arda Bora. Farklı bir video ile karşınızdayım. Fortnite'a Cadılar Bayramı güncellemesi gelmiş olması lazım ve ben de bunun videosunu çekmek için buradayım. Uzun zamandır video çekemiyordum. Ve PlayStation oyuncularına, Plus üyelerine özel böyle 3 tane eşya gelmiş. Bakalım fragman gelecek büyük ihtimalle. Ne oldu buraya? Abi menü, evet, menüyü komple değiştirmişler. Onu fark ettim. Bence böyle daha güzel olmuş. Kariyer bence karışık olmuş biraz. Bura aynı. Görevler. Burada sürü saldırısı. Bu sefer zombiler yok galiba. Ah be. Kazma güzel. Fortnite kabusları başladı. Şeker falan gelmiş herhalde. Savaş bileti. Bakayım. Şuradan şunları alayım da 2 dakika. <laughs> Savaş bileti aynı. Bir şey değişmemiş. Şunları hemen alayım ben. Üst menü şu an böyle <coughs> üst menü böyle kalacak mı yoksa şey mi? Artık full böyle mi? Yani sadece Cadılar Bayramı'na özel mi böyle yapıldı anlamadım. Menü komple değişmiş her yerdeki. Yeni paketler gelmiş Cadılar Bayramı'na özel. Bence en iyisi Drift paketi. Ama Drift karakteri evet çok da güzel olmamış. Ben olsam bunu alırım. İçerik mağazasına bir şöyle göz atacağım. Evet, oyuncular gelmiş buraya. İçerik mağazası değişmemiş ya. Ya üst menü falan değişmiş ama burayı aynı yine. Karakter ben bir şöyle hemen değiştireceğim. Hazine avcısı yapacağım. Şu başlatayım bir maçı. Hazır. FNCS otobüsü tamam. Müzik çok Kabataş kıyılar. Şimdi şuradan ben bir görevlerden kopyalar şey vardı. 90 saniye içinde <coughs> kamera patladı. Kamera. <laughs> Şuradan hemen bir kamera patlatalım. Kayıt tamamlandı. Ajan Jones'u. Oyunda değişen bir şey var mı öyle? Çok hiçbir bilgim yok yani aslında.
Kamera veya taret çek. Kamera bir tane gitti. Bir tane daha var, hadi hadi. Şu görevi var ya. Şükürler olsun yaptım. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Abi sağ sağ. Geliyor mu hala peşimden? Gelmiyor herhalde. Şunu ben bir alayım abi. Bu arada bu video şöyle bir video olacak. Hem Cadılar Bayramı'nı inceleyeceğiz, hem normal bir maç yapacağım. Muhafızları avla. İki tane. Gerçek oyuncu var burada bir yerde, anlayamadım ama. Geliyor galiba. Arkamda. Şunu al abi. Şeker şeker şeker. Koş koş koş. Şeker yiyek. Kesin bize yani yiyemiyoruz, can dolduruyor tam. Muhafız var mı ya? Muhafız yok galiba. Öldürdü galiba. Birkaç kişi vardı sanki. Seni bir içelim. İki tane var ama. Tamam, daha içmeye <laughs> gerek yok bence. Zaten şurada şundan var iki tane. No. Muhafız görevi bitti değil mi? Muhafız yok et. Geçti süresi. Gözükmediğine göre geçti herhalde. <coughs> Efsanevi sandık var. Şuradan atlar mıyım? Aha atladım. Adam bana hasar verip kaçtı mı ya? Bende niye şundan iki tane var? Haftalık görev tamamlandı. Güzel. Orta bölge efendim. Şu efsanevi sandığı almak istiyorum. <laughs> Düştüm ya. Kesin burada bir tuzak vardır ama bir dakika, şeker alıyorum.
Tamam, al şunu. Koş. Sandık var bunda da. Adam. Beni gördü bence. Evet, bana geliyor. Kullanamadım bunu bir dakika. Heh, tamam. Al motoru kaç. Sürsene motoru. Kaç. Hiç uğraşmayacağım ben adamlarla şimdi. Şeker tam şurada zaten. Evet, şurada zaten. Ve aha, bir dakika, şeker. Şeker. Fasulye şeker. Kalkan veriyor değil mi? Evet. Bu da kalkan veriyor. Ha, bu hız veriyormuş. Aç şurayı. Geliştirme. Değiştireceğim şunu. Bunu da değiştir. Bunu da aha. Şunları şuraya bir alayım da. Tamam. Gidebiliriz. Abi bunlara saldırmadım ama. Saldırmam lazım değil mi? Aa, şunlar değişmiş. Değişecekti zaten bunlar. Değişmiş sonunda. Canlandırma otobüslerini değişeceği şey oluyordu. Öndeki logo da değişmiş. Abi gitsene ya. Adam bak rahat bırakmıyor. Kritik vuruyorum adama. Ölecek ki o. Hadi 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 hadi. Öldü. Siz de öleceksiniz.
Normalde öldürmeyecektim ben. Ama işte sıkınca biraz. Şundan alayım yiyeyim. <laughs> Can vermiyor, hız veriyor ama olsun. Tamam, bundan bir kart mı düşüyordu? Bir şey düşüyordu ha. Neşeli şeker. Hadi bundan yine ye. Arasında ne var onun? Aa, dur. Mavi gazoz. Tamam. Buraya ben bir işaret koyayım da şöyle birkaç bir şey. Geri geleceğim çünkü. Tamam, bunu buraya koyuyoruz galiba. İlk defa bu arada bunu yapıyorum. Hava pembe aldı. Gelecekteki fırtına çemberlerini görebilirsin. Artık full görüyorum herhalde. Öyle bir şey olması lazım. Sağlık spreyi 2 tane yüzü. Şeker can dolduruyor. Şok dalgası yok be, gerek yok. Biri geliyor herhalde. Bir ayak sesi duyuyorum ama. Ya bu şey mi veriyordu? Ben şey sandım. Şu fırlatılan fıçı gibi şey vardı ya. Savaş var. Öldürdüm. Aa, öbürü de orada. AFK öldü. <laughs> Bulutlar bana doğru geliyor. Güzel bir şey var mı? Şu efsanevi mi? Aa, efsanevi. Alırım ben. Neyi bırakmıştım o için? Elektro bilmem ne dalgası bir şey işte. Build full. Yani sadece taşla şey biraz az. Onu da hemen fulllerim. Sıkıntı yok.
Taşı fullledik. Bu neydi? Şey mi, sandık mı? Aa evet, destansı.
Tamam, bunu dur bir. Şöyle. Of. İlk defa tam ortaladım bunu. Üstüne base kuracağım ben bunu.
Kesin adam varmış. Şurada sanki biri yürüyordu ama. Burada biri var mı? Yok. Tam etrafımda şu an kimse yok herhalde gözükene göre. Ben şöyle aşağı ineyim. <coughs> Şunu geçemiyor muyum? Geçebilmem lazım. Geçebilir miyim? Heh, geçtim.
Tamam hadi. Pompalı çıksa iyi olur aslında. Aha, pompalı. Tamam, 50'lik çıktı, çok iyi.
Şu ne? Hafif makine çatışma tüfeği. Bende dürbünlü efsanevisi var onun. Tamam, burada gerek kalmadı bir şeye. Gidebiliriz. Şuna şöyle olması lazım. Heh. Bu ne? Ada. Ganimet adası. Biri çıkacak gibi hissediyorum karşıma bir anda ama. Şimdi ben bu ağacın buraya şu taşı bir kaldırayım. Tamam. Nasıl olacak? Ha, tamam, tam buraya. Şöyle ikili base temelini bundan yapacağım. Bir şey geliyor, evet. Ne lan o? Hayır ya. Vurdum 75. Kaçırdı roketi. Bir daha vurdum. Oy! Ne var lan bunda? Cadı süpürgesi. Tamam tamam, dur dur dur. Makine çatışma tüfeği. Biri daha var. Anladım ben biri daha olduğunu da. Vurdum 75. Vur. Vur. Bunu da öldürdüm. Kalkan yok mu ya? Şu sniper ölüyormuşum var ya, ne kadar kötü olur. Of, pompalıya bak. Efsane. Cadı süpürgesi ben bir alayım. Cadı süpürgesi çok iş yapıyor. Roket atarı da almak istiyorum ama bırakabileceğim bir şey yok maalesef. Yani bu işimize yarar diye düşünüyorum herhalde. Şurada bir şeyler var. Sıkılıyor mu? Sıkılmıyor. Yok. Roket atarı almayacağım ya. Burada iyi loot bıraktık yalnız. Şurayı bir kapatalım da biri gelmesin. Adam var sansın. <laughs> Cadı süpürgesi bayağı uçuruyordu. Evet. Tekrar gelmiş. Lafımın üstüne geldi bir de böyle bir şey. Ben şey diyordum. Şu ana kadar şeker bulabildik diyordum. Abi şu tareti. Bir dakika, ben şeye gideceğim önce. Niye buraya geldim ki? Şu tareti bir işaretleyebiliyor muyum? Heh, tamam. Tareti kuracağım. Pusacağım çünkü. Bir taktiğim var benim. Öncelikle buradakiler ne abi? Aa şey 8. sezon. Ne yapıyor bu abi?
Hazine. 8. sezon var. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Büyük eyvah. Roket attı. Ya abi bir şeye bakayım dedim. Öleceğim ya. Orada. Roket atmasına izin vermemem lazım. Hadi ölecek. Oy çok iyi. Tamam. Canı da fullledik. Tamam çok iyi. Şu an çok iyiyim. Aşırı iyiyim. Adamda can yokmuş. Ah be. Şuraları bir yapabilir miyim hemen? Çok hızlıca. Sandıktan ne çıkacak? Oy ha, buradan mı çıkıyormuş? Gitti. Hayaleti vardı gitti. Adamın hayaleti vardı o. Karakteri var bende onun bir de. O değil de buraya ne yaptım ben ya? Burada bir sürü kişi <laughs> öldü. Susturuculu değil mi? Evet. Adamın yerini sonradan belli ediyor. Bu ne? Kazık tüfeği. Bu yeni gelmiş. Bu ne böyle ya? Ben pompalıyı bırakıp bunu mu kullansam? Pompalı yerine geçiyor galiba zaten. Pompalı tüfek evet. Ben bunu kullanacağım. Havada bir şey var çözemedim ama anlayamıyorum. Şunu bir şuraya koyayım da ben. Burada biraz pusacağım. Tam çatışıyorlar. Neredeler? Aha orada. Dur dur dur. Biraz fazla sıktı. Yo yo, izin vermem ki kırmana. Oy 51 vurdum. Çok iyi. Alan. Tamam kaçtım ben ondan ya. Rahat kaçtım. Hala sıkıyor falan ama. Burada biri vardır büyük ihtimalle. Umarım can bulurum. Aa can. Dur. Dur abi can var dur. Adam öldürdüm. Bir şey de yapmadım. Ben de diyorum niye üste çıkamıyorum. Üste çıkamazsam öleceğim.
Eyvah. Çok yanlış şeyler oluyor. Selamun aleyküm. Tamam, bunu da öldürdük. Biri geliyor. Galiba biri geliyor. Ölmemem lazım. <laughs> Heh, şunun yenisi çıktı. Çabuk çabuk çabuk. Şu an burayı biraz kapatmam lazım. Adam var büyük ihtimalle burada. Lazım. Şu kulübe. Adam var. Tamam. Bu hiç sorunum yok. 2 kişi kaldı. Benle beraber 3. Loot çok iyi. Adamlar Skybase yapıyor biri. Biri Skybase yapıyor. Bot değil o. Skybase'i yıkmam lazım. Yoksa o Skybase'deki adam beni de şeyi de öldürür diğerinde. Adam Skybase yapıyor ya. Aa, diğeri burada. Dur, adam Skybase yapıyor, dur. Dur. Diğeri Skybase yapmış. Takım olarak. Önce onu öldürek. Hadi. Öf be, üstten vurdu abi. Adam Skybase yapmış ya.
Bitiremedim. Ya kazanamadım maçı. Ama olsun. Videoyu izlediğiniz, videoyu buraya kadar izlediniz. Yani sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve topluluk kısmına bakmayı unutmazsanız sevinirim. Orada bir sonraki videoyu falan paylaşıyorum ne olsun diye size oylatıyorum. Ve oyun galiba eski zamana geri dönecek. İkinci bölüm veya birinci bölüme. Çünkü öyle bir şeyler planlanıyor gibi. Çünkü sağdaki yazan tarihte de ikinci bölüm ikinci sezon var. Bu kadardı. Umarım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.